Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün kahvaltı masaları için, masalarımız için e, balon gibi şişen nefis bir bazlama tarifim var. Bunun nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Yoğurma kabımıza bir paket yaş mayayı alıp ufalayalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve üç su bardağı ılık suyumuzu ekleyelim. Mayamız eriyene kadar iyice karıştıralım. Yaklaşık altı buçuk yedi su bardağı kadar un kullandım. Ee, unumuzu bu aşamada kontrollü bir şekilde kullanalım. İster elimizle ister kaşıkla karıştırarak oldukça yumuşak, ele yapışmayacak kadar, e, ele yapışmayacak derecede bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu iyi yoğurmamız e, önemli. Evet, üzerini streçle kapatarak bir e, temiz bir örtü örterek yarım saat kırk beş dakika kadar mayalandıralım. Evet, mayalanmış olan hamurumuzu elimize çok az bir sıvı yağ sürerek içindeki havasını çıkarıyoruz. Tezgahımıza un serpeceğiz. Evet, tezgahımıza un serperek tezgaha alabiliriz artık. Ben on bir tane e, bazlama yaptım. Küçük değillerdi, bayağıca oldukça büyüklerdi. Evet, yumuşaklığı oldukça yumuşak. Un yardımıyla toparlıyoruz. Evet, bu şekilde bezelere yapıp bir beş dakika kadar dinlendirelim. Biraz daha kabarmalarını sağlayalım. Sonra e, küçük bir oklava veya merdane yardımıyla tavamızın e, büyüklüğüne göre biraz açıp yağ sürmüyoruz tavamıza. Yağsız tavada bu şekilde kabarmalarını izleye izleye pişireceğiz. Pişirmiş olduğumuz bazlamaları e, pişme süresi biraz uzun sürdüğü için e, bir e, temiz e, mutfakta kullandığımız büyükçe bir örtünün içerisine saklayarak üzerini kapatıyorum. Öbür e, bazlamaların pişene kadar o şekilde aynı sıcaklığı koruyorlar.
Evet, örtümün üzerine alıyorum. Üzerini örtüyorum örtümün. İkinci bazlamamı pişirmeye bırakıyorum. Biraz bu şekilde durduktan sonra ters çevireceğim. Kabarcıklar kabarmaya başladıktan sonra ters çeviriyoruz. Ve biraz bekledikten sonra tekrar çevireceğiz. Ve yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi kabarmaya başlıyorlar zaten. İster e, beyaz peynir sararak, ister içerisine sıcakken tereyağı sürerek bu şekilde bütün bazlamalarımızı pişirdim ve servise hazırlar. Görmüş olduğunuz gibi oldukça kolay, pratik. Malzeme listesini videomun alt kısmına yazacağım. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.